Merhaba arkadaşlar, ben sinema sakini Berkant. Bugün makarna yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Makarna yapacağız. Bugün cuma. Bugün neden önemli bir gün? Çünkü cuma günleri sinemaya yeni filmler geliyor. Bu hafta iki tane önemli film var benim için. Bunlardan bir tanesi, müziği kapatıp geliyorum. Bunlardan bir tanesi İkimizin Yerine, ki onun hakkında detaylı bir video yapmıştım zaten. Onun haricinde bir film daha var. Jack Reacher. Jack Reacher. Jack miydi? Reacher'lı bir şey. Tom ee, Cruise'un başrolünde oynadığı bir film. Aslında benim konuşmak istediğim şey şu. Son zamanlarda sinemaya kaliteli filmin gelmemesi. Yani kimi zaman oluyor, ulan bir haftada hani üç dört kere maksimum sinemaya gidebiliyorum. Hani o üç dört filmden daha fazla kaliteli film oluyor ve onların hepsine gidemeden yeni filmler geliyor. Ama bu yakın zamanda neden bilmiyorum sürekli böyle dandik dandik filmler, hiç böyle eline yüzüne bakılmayacak filmler üst üste geliyor. Ee, ve açıkçası bu beni üzüyor. Çünkü e, belli bir süre sinemaya ara vermiştim. Hani gidememiştim. Ve o zaman sanki daha güzel filmler geliyordu. Ama şimdi e, ben sinemaya gidemedikçe, şey sinemaya gittik gitmeye başladıkça sanki gelen filmlerin kalitesi aynı şekilde düşmeye başlamış gibi. Şimdi bu haftaki filmlerden bahsedelim. E, ikimizin yerine e, gerçekten beklentimin yüksek olduğu bir Türk filmi. E, normal şartlar altında Türk filmlerinden bu kadar beklentim olmaz. Daha düşük beklentiyle giderim. Ama bu sefer e, videoyu izlediyseniz ikimizin yerine videosunu, gerçekten kadrosu sağlam ve Nejat İşler'i e, tekrar ekranlarda, e, perdede görmeyi inanılmaz istiyorum. Bir diğer e, film yine bir aksiyon filmi. Tom Cruise'un tarzı diyebilir miyiz artık acaba? Tom Cruise'un kendi tarzı olan bir e, film çeşidi var. E, aksiyonumsu, e, bazı filmlerinde komedimsi. E, Day and Night diye bir film vardı mesela. Hem komedi hem aksiyon. Bu e, bir serinin devamı. İlk filmini izlemedim. Aslında bu videoyu yapmamın bir nedeni de o. Acaba hani e, illaki izleyenleriniz vardır aranızda. Acaba ben bu filme gitsem İlk filmi izlemeden çok bir sıkıntı yaşar mıyım? İlk filmde neler oldu? İzlemem gerekiyor mu? Hep böyle, e, rehberliği çoğu zaman ben yapmıştım. Şimdi reh-, rehber siz olun bu sefer. Ben bu filme gideyim mi gitmeyeyim mi? Hatta bu akşam bir filme gitmek istiyorum. Cuma bugün ve, e, gece seansları oluyor on ikide falan. E, iki filmin de var. İkimizin yerine ya da, e, Reacher, Tom Cruise'un Jack Reacher mıydı? Neyse. O filme. Bu video aslında böyle bir vlog tarzında. E, makarnalı bir video oldu. Biraz böyle madem hayatımdan bahsedeyim. Makarna, e, ocağının başındayken. Derslerim bu sene biraz daha yoğun. Son senem metalürji ve malzeme mühendisliğinde. Hala bazı arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar bilmiyor. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde metalürji ve malzeme mühendisliği okuyorum. E, son senem ve bu sene derslerim biraz yoğun gidiyor. Biraz böyle şey gidiyor. E, yoğun gidiyor. Çok yoğun dedim aynı şeyi. Yoğun demeyeyim de biraz daha hani zaman isteyen dersler. O yüzden, e, geçen seneki gibi, e, rahat değilim. Geçen sene biraz daha derslerim çünkü, e, şeydi, çok kafa yormama gerek kalmayan derslerdi. Ama artık son, e, sene dersleri iyice böyle, e, kafamı yemeye, bitirmeye başladı. Benim üstümde çok boş yer var değil mi? Azıcık olmadı. Neyse. E, ve bugün de öğleden sonra bir dersim vardı. Öğleden sonraki dersim bitti. Ee, ve bu saatte eve geldim. Saat altı. Hal öyle olunca sinemaya da belli bir şekilde, e, eskisi kadar zaman ayıramıyorum. Çoğunlukla derslerim öğleden sonra bitiyor. E, sabahtan sinemanın keyfi zaten çıkmıyor. E, sinemaya gitsem şimdi mesela altı yemeğimi yapıyorum. Yemeğimi yedim. Ortalığı toparladım. sekiz, e, sekiz kırk beşte, e, seanslar oluyor ya da dokuzda. Ona gitsem e, on birde eve geliyorum. E, sabah yine ders var. E, videoyu ne zaman çekeceğim? İncelemeyi ne zaman çekeceğim? Onu ne zaman editleyeceğim? Onu ne zaman internete koyacağım? Falan filan derken işler iyice, e, sarpa sarıyor. Bu arada, e, domatesli yapacağım şeyimi, makarnamı. Ama annemin yaptığı domates sosuyla kendim uğraşmıyorum. Anneciğim sağ olsun, e, sosumu önceden hazırlıyor benim. Bu tarz videoları eskiden yapıyordum. E, makarna yapmıyordum ama vlog böyle kamerayı açıp içimden geldiğince konuşuyordum. Ve onu uzun zamandır yapmadığımı fark ettim. Aslında böyle bir şey yapmamın nedeni de, e, bu. Onun haricinde biraz şeyden konuşalım. Kanal hakkında konuşalım. Çünkü, e, bu ara sadece film incelemeleri çekiyorum. Sizler bundan sonraki ilerleyen zamanlarda ne tarz videolar görmek istiyorsunuz? Ben çünkü arada böyle deneysel olarak deniyorum.
Ee, bir ara Tom Hardy kimdir e, videosu yapmıştım. Devamı gelsin mi falan dedim. Öyle on on beş kişi aa iyi seriymiş bir devam et falan filan. O sanki çok tutmadı gibi. Daha sonra e, içeride dizisinin videolarına başlamıştım. Ve hakikaten ciddi anlamda hoşuma giden bir diziydi ama daha sonra da biraz böyle e, birkaç sevmediğim, hoşlaşmadığım hareket oldu dizide. Daha sonra diziden biraz soğudum. O yüzden bıraktım izlemeyi. E, o da popülaritesini zaten kaybediyordu. Daha sonrasında en iyiler videosu yapmayı düşünüyorum bu ara. İşte iki bin on dördün en iyi filmleri, iki bin on üçteki en iyi filmler gibi, hani benim izlediğim filmler diyerekten öyle bir kafamda şey var. Hatta iki bin on dördünkünü çıkardım bile listesini. Ama henüz icraata koymadım. Belki bu hafta sonu öyle bir şey yapabilirim. Ama bu ara hayatımdaki en büyük değişiklik sanırım Ezel. Ezel'e başladım. Evet. Çünkü içeride dizisiyle haşır neşir olduktan sonra hep böyle hani Ezel'le karşılaştırılan bir dizi oldu. Yok Ezel'in yanına yaklaşamaz. Yok Ezel bundan on kat daha iyiydi falan filan. Ben de niyeti bozdum. Bir, birkaç arkadaşımla da konuştum. Aga Ezel'i izle, hakikaten çok iyi dizi falan dediler. Ve Ezel'e başladım. İlk dokuz bölümü iki günde izledim. Bölümler bir buçuk saat. Çok güzel, çok harika gidiyor. Yani tahminimden çok daha iyi gidiyor. Gerçekten hani ummazdım bu kadar iyi bir, e, Türk dizisi olduğunu. Gerçekten eğer hani, e, izlemediyseniz siz de ön yargılıysanız bence bir şans verin. Ciddi anlamda, e, pişman olacağınızı düşünmüyorum. İlk iki bölümü izleyin zaten. Bir iki üç saatinizi ayırın ve izleyin. Eğer o iki bölümde derseniz ki ya ben beğenmedim bunu, devamını da beğenme-, beğenmezsiniz ve bırakırsınız. Bir şey de kaybetmezsiniz. üç saat nedir? Bir film süresi neredeyse. Ama eğer ki beğenirseniz işte o zaman işler, e, sizin için çok daha farklı olacaktır. Ben de inanılmaz ön yargılıydım. Ama daha sonradan fikrim açıkçası değişti. Evet, şimdi domates sosumuzu döküyoruz. Vallahi hepsini döktüm. Şimdi biraz da bununla pişireceğim. Evet, makarnam, e, hazırlandı sayılır. Biraz şimdi biraz daha domates sosuyla pişireceğim ve kendisini çekmesine, e, izin vereceğim. Çünkü bakın görüyorsunuz biraz sulu, e, şeyin suyundan kaynaklanan sosun, sostan gelen suyu biraz makarnanın çekmesi gerekiyor. Kısık ateşte biraz daha pişirdikten sonra, e, afiyetle yiyeceğim.
Ee, bugün böyle bir video yapmak istedim. Sizinle biraz muhabbet etmek istedim. Ee, umarım keyif almışsınızdır muhabbetten. Bu tarz vlogları eskiden çok yapıyordum. Ve şimdi de yavaş yavaş geri getirmeyi düşünüyorum. Ee, en azından hani haftada bir tanecik yapayım istiyorum bundan. Ee, bu çok ayaküstü oldu. Çok böyle hani plansız oldu. O yüzden biraz boş konuştum. Özür diliyorum hepinizden. Bir sonraki vlogda umarım daha böyle önemli şeylerden, daha böyle dolu muhabbetlerden bahsederiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.